Rüyanda bir kedi gördün. Belki sessizce sana baktı. Belki uzaklaştı. Ama o sahne uyanınca da aklından çıkmadı, değil mi? Rüyalarda kedi sembolü hem Batı psikolojisinde hem de tasavvuf geleneğinde en çok konuşulan sembollerden biri. Bugün bu sembolü üç farklı gözle okuyacağız. Carl Jung'un bilinç dışı haritasıyla, İbnü'l Arabî'nin alemi misal anlayışıyla ve modern psikolojinin güncel bulgularıyla. Çünkü rüyalar sadece görüntüler değildir. Onlar ruhun bilinçle konuşma dilidir. Önce Jung'a bakalım. Jung der ki, rüya bilinç dışının mesajıdır. Her rüya bastırılmış bir yönünü bize sembollerle gösterir. Kedi, Jung'a göre dişil enerjinin yani animanın temsilcisidir. Sezgisel, bağımsız, gizemli. Kedi rüyası içsel kadınsı bilincin, sezgisel zekanın sahneye çıktığı andır. Ama bu sembol çift kutupludur. Kedi karanlıkta da yaşar. O yüzden bazen bastırılmış duyguların, gizli korkuların ya da kontrolsüz dürtülerin simgesi olabilir. Eğer rüyanda kedi seni izliyorsa belki de sen kendi gölgenden kaçıyorsundur. Bilinç dışın seni kendinle tanıştırmaya çalışıyordur. Jung bu süreci birleşme der. Yani insanın kendi bütünlüğünü bulma yolculuğu. Kedi bu yolculukta rehberdir ama asla elini tutmana izin vermez. Şimdi doğuya bakalım. İbnü'l Arabî'ye. İbnü'l Arabî'ye göre rüya sadece zihinsel bir görüntü değildir. Rüya, alemi misalde yani ruh ile madde arasındaki boyutta gerçekleşir. Orada görülen her şey varlığın bir hakikatinden yansıyan semboldür. Kedi bu dünyada uyanıklığın sembolüdür. Yumuşak adımlar atar, sessizce izler. Her an tetiktedir. İbnü'l Arabî'ye göre bu, nefsin ince oyunlarını anlatır. Kedi bazen bir uyarıdır. Nefsine dikkat et. Bazen de bir rahmet işaretidir. İlahi inceliği fark et.
Eğer rüyanda kedi sana yaklaşıyor ve huzur veriyorsa bu içsel dinginliğin sembolüdür. Ama saldırgan ya da tedirginse bu nefsin seni yönlendiren arzularına karşı uyanma çağrısıdır. İbnü'l Arabi der ki, rüya seninle hak arasındaki bir tercümandır. Gelelim modern psikolojiye. Jungian terapist A Q Pak'a göre kedi sembolü iki yönlüdür. Bir yüzü doğurganlık, sezgi, şifa, diğer yüzü ise karanlık, büyüsel güç ve gölge enerjisi. Yani kedi duygusal enerjinin hem yapıcı hem yıkıcı yönünü taşır. Nörobilim de bunu destekler. R E M uykusu sırasında beyin duygusal merkezleriyle konuşur. Rüya, duygusal enerjiyi sembollerle boşaltır. Kedi rüyası, içsel sezgine güvenmeye ve bastırdığın duygularla barışmaya bir davettir. Jung da İbnü'l Arabi de aslında aynı şeyi söyler. Rüya bir aynadır. Birinde ruhun kendi gölgesiyle yüzleşmesi vardır. Diğerinde ise nefsin ilahi nurla arınması. Kedi seni izliyorsa belki de sen kendini görüyorsundur. Rüyanı bir mesaj değil, bir diyalog olarak düşün. Kendini dinle. Çünkü bazen ruh sadece kedi suretinde konuşur. Evet, videomuzun sonuna geldik. Konuyla ilgili sormak istediğin ya da rüyanda eğer kedi gördüysen aklına takılan bir soru varsa yorumlara lütfen yaz. Abone olmayı unutma. Çünkü rüya dili dinledikçe kendini anlatır.